Çok teşekkür ediyoruz. Ee, bizim en büyük sorunlarımız
Saadet Partisi Genel İdare Kurulu Üyesi Doçent Doktor Necmettin Çalışkan, beraberindeki heyette Hatay Barosu'na yeni seçilen Avukat Hüseyin Cihat Açıkalın'a hayırlı olsun ziyaretinde bulundu. Hayırlı olsun dileklerini ileten Saadet Partisi Genel İdare Kurulu Üyesi Doçent Doktor Necmettin Çalışkan, baroların özellikle adalet mekanizmasının işlemesinde çok önemli bir yeri olduğunu vurguladı.
Kurulu'nu tebrik ediyoruz. Hayırlı başarılar diliyoruz. Hakikaten baroların e, özellikle adalet mekanizmasının işlemesinde önemli bir yeri var. Özellikle ilimizde baro son dönemlerde sürekli bir tartışma yönleriyle ön plana çıkmıştı. Umuyoruz ki bundan sonra hukukun üstünlüğüyle, hukuka verdiği destekle daha fazla ön plana çıkacak. İlimizin geleceği açısından da baro önemli. Tabii ülke genelinde de son dönemde özellikle hemen her sektörde olduğu gibi avukatların da bir sıkıntı içerisinde olduğunu üzülerek ifade ediyoruz. Geçtiğimiz günlerde pandemi sürecinde bazı artık eskiden başka meslek gruplarının intiharına şahit oluyorduk. Şimdi artık avukatlardan da böyle krizin etkisiyle olumsuz haberler maalesef duyuyoruz, üzülüyoruz. Umuyoruz ki yaşadığımız pandemi süreci bir an önce sona erer. Bu zorunlu adli tatil de bir an önce biter.
Hatay Baro Başkanı Avukat Hüseyin Cihat Açıkalın da yeni dönemde uygulayacakları yönetim anlayışından bahsetti.
arkadaşlarımızın ekonomik koşulları iyileşmiş olur. Hem mesleki sorunlar daha kolay çözülmüş olur. Diyalog içerisinde bunların çözümü için de gayret sarf edeceğiz. Öncelikli sorunumuz bu zaten. Eğer arkadaşlarımızın çalışma alanını iyileştirecek, ekonomik koşullarını iyileştirecek çalışmaları hayata geçirebilirsek bu görevi devrettiğimizde en büyük mutluluğumuz bu olacak. Onun dışında ilimizin hassasiyetinin farkındayız. Çok sıkıntılı bir süreçten de geçiyoruz. Ekonomik koşullar olarak pandemi süreci de buna eklendi. Bütün bu olumsuz koşulları yönetim sürecinde baroyu temsil ettiğimiz süre boyunca dikkate alarak hakkaniyetle herkesi kucaklayacak, herkesi kapsayacak bir yönetimi, baro yönetimini hayata geçirmeyi düşünüyoruz. Bu niyetteyiz. İnşallah güzel çalışmaları gerçekleştiririz. Görevi devrettiğimiz zaman, devredeceğimiz arkadaşımıza bu güzel çalışmaları geride bırakarak ayrılma niyetindeyiz.
Ziyarette Çalışkan'a Saadet Partisi İl Başkan Yardımcısı Serdar Özal, Abdulhadi Büyük ve Saadet Partisi Antakya İlçe Başkanı Fadıl Koçak eşlik etti.